Merhaba değerli futbol severler. Bugün Galatasaray Spor Kulübü bir açıklamada bulunmuştu yönetim olarak ve bu açıklamanın ardından Beşiktaş'tan da hemen cevap geldi. Öncelikle Galatasaray'ın ne açıklama yaptığını gelin hep beraber okuyalım. Sonra Beşiktaş'ın nasıl bir cevap verdiğine geçeceğiz. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın açıklamaları ardından sosyal medya hesabından şu şekilde bir açıklama yapmıştı. Düşman değiliz, rakibiz, adaleti birlikte getireceğiz. Galatasaray Spor Kulübü olarak bir kulüp için ayrıcalık değil, herkes için adalet arayışımızın hiç durmadan devam edeceği bir kez daha belirtmek isteriz. Bu amaçla sezon başından beri tekrar ettiğimiz bir çözümü tüm spor kamuoyuyla yeniden paylaşıyoruz. Bu sezon oynanan öncelikle ilk beş sıradaki takım istenirse diğer tüm takımların maçlarının tartışmalı görüntüleri Kulüpler Birliği tarafından belirlenmiş, uluslararası camia itibarı bilinen önemli maçları yönetmiş, yabancı hakemler tarafından kurulan bir heyet tarafından değerlendirilsin. Bu program tüm pozisyonları ve detaylarıyla televizyondan yayınlansın. Bu çalışmanın futbol severlerin yanlış değerlendirdiği kararları görmesi ve doğru şekilde bilgilenip kafasındaki soru işaretlerinin azaltılması açısından büyük fayda sağlayacağına inanıyoruz. Bunun yanında hangi takımın ne kadar hataya maruz kalıp haksızlığa uğradığı ya da avantaj sağladığını göstermesi açısından da önemli, önemli bir milat olacağını düşünüyoruz. Hepimiz zaman zaman kulüplerimize olan sevgimiz yüzünden objektif bakış açımızı kaybediyor ve oluşan gerginliklerin bir parçası oluyoruz. Bu gerginliklerin üzerinde köpürtülmeye çalışan düşmanlık ve futbolumuzun marka değerine ne de içinde yaşadığımız toplumun özüne olan barış ve kardeşlik duygusuna katkı sağlıyor. Başta edebi dostlarımız, ezeli rakiplerimiz olmak üzere Türk futbolunun tüm paydaşlarını bu sorumluluk ve bilinçle adalet için olan bu mücadelede bir araya gelmeye davet ediyoruz. Gelin tarafsız ve adaleti birlikte sağlayalım, kutuplaşmayı ve düşmanlıkları birlikte önleyelim. Bu gayet güzel bir açıklama. Galatasaray yönetimini ben tebrik ediyorum. Neden diğer takımlar tepki gösterdiğini anlamış değilim. Eğer siz anladıysanız lütfen yorumlar kısmında belirtin değerli arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş'ın verdiği cevaba gelelim. Siyah beyazların açıklamalarda şu şekilde yer verildi. Biz zamanında da susmadık ama adaleti herkes için istedik. Sesi çıkan olmamıştı. Adalet gün gelir herkese lazım olur. Haksızlığa zamanında karşı çıkmazsan sana lazım olduğunda da adalet isteyemezsin demiş. Galatasaray sürekli zaten e, adalet peşinde. Daha önceden de söylemişti. Hala aynı istikametini koruyor bence. Herkesin kendi başı yandığında oluyor değerli arkadaşlar. Bakalım günler geçecek, neler olacak, daha neler göreceğiz. Ama biz yine spor severliğimizi, sportmenliğimizi elden bırakmayalım. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyin.